Merhaba, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yapımı çok pratik, aynı zamanda çok da lezzetli patlıcanlarla nefis bir yemek tarifi hazırladım. Tüm malzemelerimi yıkayıp hazırladım. Patlıcanlarımı da alacalı bir şekilde soydum. 8 adet kadar patlıcan kullanıyorum arkadaşlar. Yaklaşık bir 4-5 kişiye de rahatlıkla yetiyor. Şöyle 3 adet kadar yeşil sivri biberim, 4 adet kadar da köy biberi olarak adlandırdığımız etli biberlerimden var. Önce patlıcanlarımı doğramakla başlıyorum. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsime patlıcanlarımı önce 3'e, ardından da her bir parçayı ortadan kesip parmaklar şeklinde doğruyorum. Yemeğim için kullandığım yeşil sivri biberlerim hafif acıydı. Acı bu yemeğe çok güzel yakışıyor arkadaşlar. Mutlaka acı biber de kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çok acıysa biberleriniz bir tane de yeterli olacaktır. Tüm patlıcanlarımı doğrayıp hazırladıktan sonra biberlerimi de doğrayacağım. Videomu da buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olabilir, yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi de beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşabilir, beğeni ve yorum yapabilirsiniz arkadaşlar. Tüm biber ve patlıcanlarımı da doğradıktan sonra şöyle yarım çay bardağını çok fazla doldurmadan sıvı yağımı ekliyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar da tuzumu ekliyorum. Tüm sebzelerimi güzel bir harmanlayıp fırın tepsimin her yerine eşit olacak şekilde yayacağım. Yapımı hem pratik hem de çok fazla yağ kullanmadan çok da hafif, çok lezzetli bir yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Fırınımda 190-200 derece arası açtım, ısınmakta. Isıttığım fırında patlıcan ve biberlerimin her yeri kızarıncaya kadar, diriliğe gidinceye kadar pişmeye bırakacağım. Yaklaşık ben bir 35-40 dakika boyunca pişirdim patlıcan ve biberlerimi. Patlıcan ve biberlerimiz de fırında pişmeye devam ederken yemeğimizin sosunu da hazırlayalım. Tencereme yarım çay bardağını çok fazla doldurmadan sıvı yağımı aldım. Sıvı yağım biraz ısındıktan sonra 2 tane orta boy yemeklik doğradığım soğanlarımı da yağımın içine ekledikten sonra soğanlarımı diriliğe gidip pembeleşinceye kadar yaklaşık bir 4-5 dakika boyunca kavurdum. Ardından bir tatlı kaşığı kadar biber salçamı ekledim. Salçamın da kokusu çıkıncaya kadar şöyle 3-4 dakika boyunca kavurduktan sonra domateslerimi de ekleyeceğim. Ben geçen yazdan buzluğuma yemeklik olarak doğrayıp kaldırdım. Domateslerimden kullanıyorum. Şöyle 5-6 diş de sarımsağımı doğradım. Domates ve sarımsaklarımı da ekledikten sonra şöyle bir çay kaşığında çok fazla doldurmadan tuzumu da ekliyorum. Ardından tenceremin kapağını kapatıp domateslerim diriliğe gidip pişme kıvamı alıncaya kadar yaklaşık bir 7-8 dakika boyunca pişireceğim arkadaşlar. Sizler taze domates kullanacaksanız orta boy 5-6 adet de domates yeterli olacaktır. Tüm malzemelerimi de karıştırdıktan sonra tenceremin kapağını kapatıyorum. Domateslerimi yaklaşık bir 8 dakika boyunca pişme kıvamı alıncaya kadar pişiriyorum. Şöyle bir sosumu da karıştırıyorum. Artık sosumuz da hazır. Bu arada patlıcan ve biberlerimi de yaklaşık bir 20 dakika pişirdikten sonra fırında çıkardım. Tekrar bir kaşıkla alt üst edip her yerinin aynı şekilde kızarmasını sağladım arkadaşlar. Toplamda bir 35-40 dakika boyunca piştiler.
Biber ve patlıcanlarımı da sosumun içine ekledikten sonra şöyle bir karıştırdıktan sonra bir çay kaşığını çok fazla doldurmadan karabiberimi, bir çay kaşığı kadar zerdeçalım, yarım tatlı kaşığı kadar da toz biberimi ekleyip tüm malzemelerimi güzel bir karıştırıyorum. Videomu da buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Ben sizlere güzel ülkemin sıcacık şehri Adana'dan sesleniyorum. Sizler de beni nerelerden, hangi ülkeden, hangi şehirlerden izliyorsanız yorumlarda belirtirseniz de çok sevinirim arkadaşlar. Patlıcan ve biberlerimi de sosumla beraber güzel bir karıştırdıktan sonra üzerine 2 su bardağı sıcak suyumu ekliyorum. Yine şöyle bir karıştıracağım. Tenceremin kapağını kapatıp yemeğimi yaklaşık bir 20-25 dakika boyunca kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Yemeğimi yaklaşık kaynayıncaya kadar orta ateşte kaynadıktan sonra da kısık ateşte 20-25 dakika boyunca pişirdim. Tam kıvamında nefis bir lezzet oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Yapacak arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Başka videolarda, başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.